Şimdi e, bazı yüzümüzde bazı noktalar var.
Evet.
Mesela Adil ne dedi geçen hafta? on beş derecelik bakış açısı çok önemli, değil mi?
Aa, evet.
Yani şöyle kafanızı yere eğip şöyle baktığınız zaman erkeği...
Bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Senin bu haftaki bazı pozlarında vardı bu bakış. Bak yemin ediyorum sen <laughs> sen çalışmışsın ama.
Ay bir tane koyayım dedim öyle.
Çok güzel böyle bakıyordu.
<laughs> Fotoğrafı getirseniz arkadaşlar.
Bana geliyor bakın Adil Bey. Hayır bana ne diyorlar biliyor musun?
on beş derecelik.
Bakın Adil Bey bakın Nur Hanım yapıyor falan <laughs> diye.
Onu gösterelim sonra. Bak şimdi.
Hmm, evet.
Ee, burada göze vurgu yapılmış bu makyajda. İşte kirpiğin ucunda bir şeyler takılmış.
Aa, çok enteresan.
Ee, böyle makyajlı bir kadın sende nasıl bir ilgi uyandırır?
Orada
Ya da erkeklerde.
şimdi e,
Erkekler, erkekler ne sever? Onu anlamaya çalışıyoruz.
evet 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 evet. Şimdi kadının makyajında aslında abartılı ve böyle bir depresif bir durum yok. Fakat ben mesela şunu sorarım. Maşallah yani gözünün sağ gözün üzerinde takıp takıştırmışsın, düğüne mi gideceğiz? Yani o nedir onlar? Sağ gözün üzerindekiler nedir orada? Hızma mı nedir o tam bilmiyorum.
İşte şey e, taş koymuşlar ufak ufak.
Ufak ufak taşlar koymuş. Şimdi şöyle bak, adamdan adama değişir bu.
Evet. Ama bunu şey gibi düşün ya.
Hı.
Normal bir günde böyle makyaj yapıp çıkmayız zaten. Bu düğün makyajı gibi.
Ha ha ha. Bu halay halay hazırlığı. Halaya hazırlık mı? Ha, ya hayır ben soruyorum yani halayda mı duracağız?
Ay Adil ya, ne halayı Allah aşkına.
Ben hazırlayayım kendimi, onun için soruyorum. Şimdi <laughs>
Vallahi bizim düğünlerde halay çekiliyor. Sizin düğünlerde çekilmiyorsa bilmiyorum.
ya tamam çekeceğiz işte onu diyorum. <laughs> Burada mesela o taşlar yakış...
Arkadaş İtalya'da yaşadığı için uzun yıllar.
Ya estağfurullah ya. Estağfurullah.
Yani Türk, Türk düğünlerinde hadi Allah aşkına halay mı çekeceğiz diyor.
Öz be öz Türk'üm, yapma gözünü seveyim ya. Ne yapayım ben? Arada bir kıyas yapıyorum sadece. Bak şimdi burada taşlar güzel yakışmış ama onların o kadar böyle çok sayıda olması acaba bazı adamlarda biraz gösterişli bir kız. Hani ilk görüşmede izlenimi yaratır mı bilemedim.
Hı hı.
Bazı erkeklerde kafa öyle çünkü. İlk görüşmede tam olarak normal tarzınızı ortaya koymayın. İlk görüşmede normal, saf, zarif bir tarz ortaya koyun. Çünkü isteme <laughs> istemeden, bugün Nur Biray bana golleri atıyor.
Pure. Pure.
İstemeden yanlış bir algı yaratabilirsiniz. Gerek yok. Hani normal zarif bir kadın, böyle çok gösterişli bir kadın değil izlenimi yaratırsanız çok iyi olur. Çünkü birdenbire geri durmasın, ürkütmeyin, onun için diyorum.
Peki makyajdan bahsediyoruz. Mesela her kadın makyaj yapmalı mı?
Hı hı.
E, yapılan makyaj her kadını çekici kılar mı?
Ee,
Ve her erkek de makyajdan hoşlanır mı?
evet. Makyaj kadınlar yap...
Fotoğrafımız varsa gelsin arkadaşlar.
Evet alabiliriz.
Hani bu böyle doğal yapılan makyaja örneğimiz varsa.
Hı. Ha bakalım örnek, evet abi.
Makyaj her kadını güzel gösterir mi?
Her kadına güzel bir... Yapılan makyaja bağlı. Her kadına uygun makyajın yapılması lazım bence. Bazı kadınlar kendisiyle uyumlu olmayan makyaj yaptırıyor. Çok abartılı, çok gösterişli makyaj yaptırıyor. Erkekte bir ürkme durumu var. Bakın erkekte şöyle psikoloji oluyor. Ürktüm. Çok acayipti. Geldi, ısırmaya gelmiş, yemeğe gelmiş falan. Üstüme atlayacak gibi falan. Çok acayip veya vamp veya agresif, depresif makyajlar oluyor. Erkek bir anda ürkebilir. Onun için diyorum zarafet çok önemli. Fazla gösteriş ilk görüşmelerde gerek yok fazla gösterişe. Bunu demek istedim.
Ne yapmak lazım? O zaman biraz bize detay verir misin?
Mesela bu mesela bu makyaj bence bu kadına uygun bir makyaj. Bak duru bir makyaj, çok abartılı değil.
Erkekler kadınlarda nasıl makyaj seviyorlar?
Ben bunu beğendim. Bu örneği beğendim. Mesela güzel. Gözlerin üzerinde biraz fazla siyah var ama kadına yakışmamış diyemem. Bakış güzel. En önemlisi bakışta dikkat edersen bir açı var.
Evet var. Hep böyle mi bakacağız o zaman açıyla?
<laughs> Düşünsene herkes bakkala gidiyorsun. <laughs> Sürekli şu bakış.
Abi bana oradan bir kilo un.
Bu nedir? <laughs> Yok öyle bir şey yok ama her yerde yapmıyoruz.
Öyle baksana.
Her yerde yapmıyoruz.
<laughs> Bak bir dakika işte. Manava gittin. Ahmet abi. <laughs> Bak bu benim senden öğrendiğim bak.
Ama başarılı ya.
Ne başarılısı Allah aşkına.
Çalışıyorsun.
Bana arkadaşlarım dedi ki Nurcum olmuyor olmuyor dedi o bakış açısı.
Çalışıyorsun.
Bak havaya sokmuşum burada kendimi. Ay ben bu değilim. Ben yapamam, yapamıyorum yani.
Ben bu değilim. Lütfen evde denemeyiniz. Hani öyle bir laf var ya. Evde denemeyiniz efendim.
Ben bu değilim. Peki erkekler kadında nasıl makyaj ister dedik? Doğal.
Doğal, abartılı olmayan. Ama tanıştınız, gayet güzel bir ilişkiniz var. Artık ondan sonra koy ver gitsin. Adam bir alıştığı zaman sana gerektiğinde vamp yaparsın, gerektiğinde depresif makyajını yaparsın. Erkeği bir kafese soktuktan sonra istediğin makyajı yap. Bak ciddi söylüyorum. Bak ciddi söylüyorum. İlk başta ürkütmeyin. İlk görüşmelerde ürkütmeyin. Sizi bir kanıksasın o.
Yani erkekler de şu anda seni izliyorlar hayatım.
İzliyorlar evet çıkışta.
Erkeği kafese sokmak ne demek?
Evet. <laughs> Yani şu, e, ama öyle bana sorulan bu.
Bir fotoğraf gelecek şimdi ekrana. Bak siz de bakın lütfen, rica edeceğim.
Bana sorulan bu genelde. Bana bu fotoğrafı keşke hiç göstermeseydin.
Şimdi bu nasıl mesela bak.
Bak hiç göstermeseydin. Neden biliyor musun?
Niye?
Çünkü burada Angelina Jolie'ye cevap hakkı doğabilir. Benim hayatımda çözemediğim bir bilmece bu kadın. Yani nasıl biliyor musun?
Nasıl yani? Angelina Jolie'ye kötü demeyeceksin herhalde.
Brad Pitt, bir dakika, ben burada özgürlüğüm var değil mi bu programda? Ben Brad Pitt'le ilgili soru işaretlerim var. Çünkü bir erkek Jennifer Aniston'ı bırakıp bu kadını seçiyorsa gerçekten büyük bir sıkıntısı var.
Ay Jennifer'ı da getirsenize.
Brad buradan, Brad, ben sevgili Brad sana sesleniyorum.
Jennifer'ı da getirin ekrana. <laughs>
Yanlış yoldasın. Yani seçimlerinde sıkıntı var.
Ay acaba sen göz doktoruna gidip gözlük numaralarını bir daha gözden mi geçirsen?
Hayır. Bak Jennifer, Jennifer Aniston'ı gö- yanında gösterebilir miyiz lütfen?
Tamam. Ya Angelina Jolie'ye bak, Angelina Jolie'ye yani güzel değil diyen bir erkekle karşı karşıyayız.
Kesinlikle tartışmam. Tartışmam. Hiç. Pardon, affeder ama ha.
Şimdi Angelina Jolie güzel değilse biz neyiz yani? Bak biz neyiz yani?
Angelina, Angelina Jolie, hayır bir şey diyeceğim.
Güzel.
Saygılıyım yani. Kendisi Yozgatlı zaten. Biliyorum, tanıyorum Angelina'yı. Ama şöyle bir gerçek var ki kesinlikle ama kesinlikle tercih edilemez. Yok öyle bir şey. Jennifer Aniston daha güzel.
Şimdi, şimdi bakın bir erkek düşünün.
Evet efendim. Hı hı.
Sağdaki Brad Pitt'in ilk karısı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak ama Jennifer Aniston'ın daha güzel resimleri var.
Bak. Yani Jennifer, Jennifer ilk karısı.
Yönetmenim. Yönetmenim yapma.
Bak biz biz Türk usulü konuşuyoruz, ilk karısı. <laughs> Ya ekrana getirin arkadaşlar iki resimde bir dakika.
Ya bir şey diyeceğim.
Jennifer'ı bırakıyor, Angelina Jolie'ye gidiyor.
Ama daha güzel resimleri vardı ablamızın.
Angelina Jolie'ye gidip diyor ki e, ilişki uzmanımız da hayır diyor.
Ya ben şahsi fikrimi söylüyorum.
Jennifer o kadar güzel bir kadın ki diyor.
Böyle bir kadın bırakılabilir mi soldaki?
Angelina Jolie'ye neden gidiyor?
O candır, o künefedir ya.
Şimdi bizim Türklerden örnek verelim. Bizim Türklerde de var. Şimdi bakın şimdi hani ben genelde magazin konuşmayı sevmiyorum.
Efendim.
Zaten burada magazin anlatılan bir program var.
Evet, evet, evet. Ama şimdi Angelina geldi konuya.
Türklerden bakıldığında da mesela Hülya Avşar bana göre çok güzel bir kadın.
Evet efendim. Tabii ki, tabii ki canım.
Ya inanılmaz. Bir de ben onu yakından gördüğüm için enerjisi de çok güzel.
Tabii ki. Evet.
Ama Kocası başka bir kadını.
Ama bir şey diyeceğim.
Demek ki abi iş güzellikte falan değil yani.
Evet. Ya ben Angelina ile ilgili
Bize güzellikleri falan dikte etmeyin. Burada hayatım burada üzgünsün o.
üzgünüm Angelina, üzgünüm. Hı hı.
Aa.
Üzgünüm. Üzgünüm. Ama yok.
Hani derler ya, atı alan Üsküdar'ı geçmiş.
Yok yani bizimle değilsin. Üzgünüm. Yapma yani.
Ya Adil sen bize bunu anlat. Bak görüyoruz ki demek ki iş güzellikte falan değil.
Söyle. Evet. Tabii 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 tabii.
Senin güzel görmediğin bir kadın başkası tarafından güzel görünebiliyor.
Tabii ama nedenini şimdi sana söyleyeceğim. Çünkü ben bu bu olay üzerine çalıştım. Brad Pitt hikayesi üzerine. Ve neden bunu tercih ettiğini biliyorum. Söyleyeyim mi sana?
Söyle, Allah aşkına söyle.
Gerçekten çalıştım çünkü merak ettim. Dünyanın gözü önünde bir ilişkiydi. Brad Pitt'in annesine kadar araştırdım. Çok dominant bir annesi var. Bak, dedektif gibi çalıştım. Adil Holmes, tamam mı? Sherlock Holmes gibi. Adamın inanılmaz dominant bir annesi var. Ama inanılmaz dominant. Ve ilk eşi Jennifer Aniston hiç dominant bir kadın değil.
Ha.
Ona çok iyi niyetli davranan bir kadın. Bir erkek annesinden aldığı kültürü arar. Ve Angelina Jolie adamı var ya ayağından asar. O kadar dominant. İşte Brad Pitt aradığı duyguyu onda buldu.
O zaman şöyle yapacaksın. Kocanın annesine bakacaksın.
Çalışın. Bak analiz edin.
O nasılsa sen de öyle olacaksın.
Analizle başlıyor her şey.
Peki şimdi bazı kıyafetler var.
Evet.
Ekranda bazen bana yazıyorsunuz. Ay ne çirkin olmuş bugünkü kıyafetim.
Buyurun efendim. Buyurun.
Bazen de diyorlar ki bugün çok güzelsin.
Evet.
Gerçekten kıyafet insanı kötü ya da güzel gösterebiliyor.
Tabii doğru.
Daha yaşından olgun ya da daha genç gösterebiliyor. Şimdiki sorum şu.
Buyurun.
El, hangi elbise e, kadınları daha olgun gösteriyor? Yani yaşını birazcık daha atıyor.
Heh, fotoğraflara bakalım, evet.
Fotoğraflarda bunu görelim. Hangi elbiseleri giymemeliyiz aslında?
Kadını olgun gösterir hangisi?
Evet.
Tamam bakalım.
Yani amacımız biliyorsunuz yaş aldıkça genç gözükmek ya.
Direkt bu. Bak direkt bu mesela.
Ama bu çok spor şey.
Yok. Şimdi bu elbise mesela bu kız gördüğüm kadarıyla yaklaşık olarak yirmi yaşlarında, yirmi yirmi beş yaşlarında bir kız, öyle görüyorum. Ama elbisenin ona verdiği en az on yıl daha fazla bir yaş gösteriyor. Elbisenin ona verdiği hava o. Yaşlı gösteriyor. Bazı kızlarda şu var. Bir an önce olgunlaşmalıyım. Bazı erkeklerde de vardır. Kendimi yaşımdan yüksek göstereyim. Ya gençken o yaşı yaşa, o yaşın kültürünü yaşa. Daha sonra otuz beşte daha olgun kadını yaşarsın. Şimdi mesela bu kıyafette daha yaşlı gösterdiğini söyleyebilirim. Daha olgun diyelim ya da.
Ama peki bir şey de söyleyeceğim sana. Başka bir fotoğraf da getirin arkadaşlar.
Hı hı. Alalım.
Hangi elbiseler e, giyilmemesi gerekiyor?
Evet.
Uzmanımız tarafından yorumlanıyor.
Hmm, güzel tarz. Tarz.
Çok güzel.
Çok güzel tarz. Aynı zamanda kadının beden dili de güzel. O çizmeler de çizmeli kedi gibi maşallah.
Hayatım ama bak şimdi bak beni konuşturuyorsunuz, sonra da diyorsunuz ki çok konuşuyor.
Evet. <laughs> Buyurun.
Kadın zaten incecik bir kadın, çizmeleri çekmiş buraya kadar. O çizme benim ayağımdan girmez yani bizim. Yani beni konuşturmayın Allah aşkına.
Estağfurullah Nurullah.
Nasıl fotoğraflar getiriyorsunuz?
Ben ben
bir seksen boyunda elli kilo kadını getirmişler.
şu an senin tersindeyim, ben yavaştan.
Hayatım ama tersimde falan değil.
<laughs> Yok, kaçacağım yavaştan.
Eğri, ay, eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi seksen kilo bir bedene zaten o şeyi giydiğinde seksen kilo olur zaten doksan kilo.
<laughs> Evet.
E bir de o çizmeler, o çizmeler zaten geçmez. Hani baldırın bir yeri vardır, itersin itersin geçmez.
Evet. Ben sana bir şey sorabilir miyim? Ben sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
O hanımefendi senin zarafetine, senin güzelliğine yaklaşabilir mi? Burada bir alkış alabilir miyim Nurullah? Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak yemin ediyorum.
Yemin ediyorum.
Ya sağ ol, sağ ol tatlım.
Sorduğun için cevap verdi, kızma. Buyurun efendim.
Ben utanıyorum böyle bir şeyler olduğu zaman.
Buyurun, estağfurullah.
Ee, şimdi bazı giyim tarzları iç dünyamızı yansıtır. Şimdi sen genç gözükeceksin diye hiç böyle tarzın olmayan işte jean giyip üzerine bir tişört giyip düşünsene kendinizi.
Evet. Hmm. Aa, ben bu ben bunu çok seviyorum, bu beden dilini. Bak şu.
Ne o?
Erkeksi duruş, hafif böyle maskülen. Ne vardı canım?
Haftaya burada yapacağım vallahi sana bak böyle.
Bak şu şu, bak göstereyim böyle. Ne vardı canım söyle Ahmetciğim, söyle canım. Ne vardı? Hafif, maskülen. Şimdi bu kadın, belki bak bu kadın maskülen bir kadın değil belki.
Ne vardı canım?
Çok güzel bir kadın bu arada ama farkında olmadan belki de o havayı verir. Mesela dışarıdan bir erkek gördüğünde pantolon da biraz şu.
Bu böyle erkeği etkileyebiliyor muyuz yani? Ne vardı canım?
Tabii etkilersin canım. Mesela hani dominant bir annesi varsa erkeğin, onu direkt onu künefe yaparsın. Bak şu. Gel bakayım buraya, bana bir kahve getir. Bir kahve yap bana. Hadi Ahmetciğim, hadi canım. Şöyle. Hafif de şu. Şu hareket. Anlatabiliyor muyum?
Ama hareketi görmüyoruz ki. Bir dakika dur.
Şu şu şu.
Sallanmaya devam.
Ya da mesela adam onu kızdırdığında şunu da yapabilir. Şu. Yani berbere.
Bir dakika ama ben senin hareketlerini...
Şu.
Heh, seyirci görmüyor hareketlerini.
Şu. Ne vardı? Gel bakayım buraya. Senin karşında bir kadın var. Gel buraya çabuk. Söylediklerimi yapacaksın falan.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben, aklımı karıştırıyorsun. Ben hem zarif ol diyorsun hem erkek gibi davranıyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Buradaki beden dili öyle bir şey anımsatabilir diyorum. Farkında olmadan maskülen bir enerji verebilir diyorum. Pantolon da biraz maskülen bu arada. Biraz şey. Öyle bir enerji verebilir. Çok kadınsı değil o. Onu söylemeye çalışıyorum.
Yani giyim tarzı aslında iç dünyanı yansıtır. Genç gözükeceğim diye de biraz dünyandan uzaklaşıp değil mi?
Tabii tabii tabii. Evet tabii.
Ee, farklı kıyafetlere büründüğün zaman da komik oluyorsun.
Aa, tam bir tarz. Tam bir tarz. Yemin ediyorum ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Tank geliyor, tank. Bak tank gibi geliyor. Tam bir tarz.
<laughs> Tank mı?
Bak tank geliyor. Şu an Alman tankı geliyor. O, o ya tam bir, bir de ben aynı zamanda <laughs>
Aa, bizde Türk tankı çok var ya. <laughs> Ne Alman tankı. Biz de böyle yürüyoruz.
müthiş. Çok güzel. Güzel kadın. Bak tam bir tarzı var.
Hı.
Ceketin rengi çok hoş. İçinde anladığım kadarıyla böyle stretch bir body var. Çok güzel. Jean, stretch yine böyle şey slim fit çok güzel. Ben bu arada bir tercümanla geleceğim hatta. Ama altındaki ayakkabılar hafif bot gibi, o da güzel. Bakışlar olsun, şu olsun. Önüme iyiliklerim beklerim. Bak böyle. Önüme iyiliklerim. Tank geliyor, beklerim böyle.
Yine ben söylüyorum, bu kesinlikle ideal bedene sahip olmakla alakalı bir şey.
Evet. Evet.
Sen doksan kiloya giydir bakalım bunu, tank geliyor der misin?
<laughs> Evet, doğru söyledin.
<laughs> Değil mi? Yani
Ama çok güzel bir tarz bu arada. Kendine çok güzel yakıştırmış. Giymeyi biliyor zaten hanımefendi.
giyim çok önemli ya. Giyim iç dünyanı yansıtıyor.
Evet, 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 evet. Evet efendim.
Eh, diğer fotoğrafları da getirelim. Yani kadınlar nasıl elbise seçmeli?
Getirelim. Bak mesela bu kız, bu kız yaşını yansıtıyor.
Erkeklerin kalbine giden yol nerelerden geçiyor? Onu hep konuşalım. Evet.
Spor giyinmiş, spor ayakkabı, beden dili, duruş, yaşını yansıtıyor yani. Mesela yaşı yirmi dört ise yirmi dört. Hani kıyafet onu ne yaşlı göstermiş ne olduğundan daha genç.
Hı hı.
Güzel, en önemlisi de bak sade. Hem güzel hem sade. Gösterişe de gerek yok.
Güzel bir kıyafet bence.
Yani galiba bu kıyafetten de yola çıkarak söylüyorum. Bak aa çok çok güzel.
Aa, çok zarif. Bak bu tarz.
Çok zarif, çok sade.
Şimdi biraz öncekinde, biraz önceki resimde güzel dedim. Gerçekten kendine yakışmış. Ama bunun bir farkı var. Bu tarz. Bak bu tarz. Beden dili, duruşu, bakışı, ellerini cebine koyması, pantolon, paçaların boyu. Ben bu arada stilist mi olacağım <laughs> yakında bilmiyorum. Er, saçları, saçlarının rengi, her şey dört dörtlük.
Ama bunu bilelim, öğrenelim yani. Hani erkeğin kalbine giden yol nereden geçiyor?
Çok güzel. Çok çok güzel.
Nasıl giyinelim, nasıl davranalım?
Tarzı var. Tarzı var.
Heh.
Burada iş kadınlarını görüyorum.
Bak şimdi üç ayrı kadın var burada.
Evet.
Aslında üç aynı tarz kadın.
Etekler aynı.
Ee, gelsin ekrana arkadaşlar, göremiyoruz aldığınız için.
Hı hı.
Şimdi bakalım.
Hı. Evet efendim.
Tek tek değerlendirelim.
Şimdi üçünde benzerlikler var.
Üçü de çok güzel.
Ee, ben sağdan sağdakini çok beğendim.
Yani şey olarak söyler misin bize?
En, ben burada baktığımda nasıl söyle, isim varsa isim ben vereyim ya da ya da konum atsınlar.
Hayır mesela e, krem etekli, kot etekli, yeşil etekli.
Ha, nasıl? Ha krem. Ya tam <laughs> renkleri tam adamına soruyorsun.
Ay rengi göremiyor musun? Ay çok özür dilerim.
<laughs> Renkleri tam adamına soruyorsun sen.
Dur ben sana söyleyeyim o zaman.
Evet.
Ee, bizim ekranda.
Çizgili giyen, giyen var bir kere. Solda bir çizgili var.
Tamam ha, öyle söyle çizgili.
Şimdi o eteğin üzerine çizgili gömlek bence yakışmamış. Benim şahsi görüşüm. Toplantıya gider gibi bir hali var. Olabilir. İş kadını, başarılı bir iş kadını. Ortadaki, ortadaki deyince zannediyorum anlaşılıyor zaten. Ortadaki hem zarif hem güzel, üstündeki renk uyumu da harika. Dolayısıyla mesela işten çıkıp erkek arkadaşıyla buluşmaya da gidebilir. Birlikte çok güzel kazandibi yerler. Sağdakine gelince o da tam yaşını yansıtan dinamik güzel bir kıyafet giymiş. Üstündeki bluz zannediyorum. O da çok hoş. Ama sadece soldaki bir toplantıdan çıkmış bir hali var. Olabilir tabii, bunda bir şey demiyorum ama erkeğin karşısına oturduğunda o şekilde direkt erkek şunu diyebilir. Bu çizgili gömleğinle hani toplantıda böyle yağdırdın geldin galiba falan gibi bir izlenim yaratabilir. Bu arada kadınlar istedikleri gibi giyinebilirler. Ben sadece bir erkeğin beyninde hani ortalama olarak neler yansıtır onları anlatıyorum yani.
Neler yansıtıyor onu konuşuyoruz tabii ki.
Yoksa burada bir şey eleştirmiyoruz şimdi.
Şimdi diğer fotoğrafları da alalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ne biliyor musun?
Ne?
Kazandibi, yemin ediyorum bak. O kadar güzel bir tarzı var ki. O <laughs> o o gül rengi mi üstündeki ceket?
Kazan dibi mi?
O pembe değil mi?
Pembe. Pembemsi böyle.
E, yaşlanmışım artık, özür diliyorum.
Kazan dibi.
Yani şimdi o kadar güzel bir tarzı var ki. Çanta, altındaki pantolon, içinde gömlek zannediyorum ki üstündeki o şey e, mont diyelim veya ceket. Saçlarının rengi, bakış, gözlüğünü tutması dört dörtlük, dört dörtlük her türlü erkeği avucunun içine alabilir bu tarzda. Çünkü zarafet var, güzellik var ve ne yok biliyor musun? Abartı yok. Abartı yok. Yani aşırı bir makyaj yok. Gülüşü çok güzel. Gülüşünün açısı çok güzel.
Evet. Demek ki yani makyaj, boyanmak falan değil, sadelik, kendini iyi bilmek çok önemli.
Bu arada topuklu ayakkabı da çok güzel. O topuklar da.
Telefonlarımız var.
Peki efendim.
sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız.
Tamam.
İlişkinizle ilgili tüm detayları siz sorun.
Evet efendim.
Adil Yıldırım cevaplar.